Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda şehir merkezinde bir kümes nasıl olur, kümesin iç yapısını sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi kış ayı olduğu için kümeslerimin önü korumalı. Yani ya naylonla kapatmışım ya camla kapatmışım. Bir şekilde hayvanlar rüzgar görmemesi gerekiyor. Rüzgar yiyen hayvan büyük bir ihtimal hasta olur. Hasta olursa da kümeste büyük bir kayıp yaşarsınız. Yoksa tavuklar üşümez. Kümesimizin üzeri gördüğünüz gibi aşağı doğru eğimli. Böylelikle yağmur yağdığı zaman kümesimizin zemini ıslanmıyor. Bütün su aşağıya gidiyor. Kümeslerim şehir merkezinde ve damda olduğu için ben kümeslerimi kilitliyorum. Çünkü benim için bütün hayvanlarım değerlidir. Diğer kümeslerim de aynı şekilde aşağı doğru meyilli. Hiçbir şekilde yağmur yağdığı zaman kümeslerime su girmiyor. Şimdi tek tek bütün kümeslerimin içini, dizaynını, içinde ne olması gerektiğini, şehirde herkes çalışıyor. Çalışırken aklı kümeste kalmaması için, hayvanların sıkılmaması için, daracık yere tıkış tıkış olmamaları için kümesin içinin yapısının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Kümesimizi açalım. Hemen açalım. Yaz günü o camla naylonları kaldırdığımız zaman çok daha rahat içerisi ışık alacaktır. Tavuklarımız hemen çıktılar zaten. Şimdi kümesimizin içerisinde öncelikle bir tane yemlik. Neden yemlik? Çünkü bazen yemek artıkları koyabiliyoruz. Bu yemek artıklarını hayvanlar her yere dağıtmaması için yemliğe döküyoruz. Diğer buğday ve mısır gibi yemleri toprağın içerisine serpebiliriz. Köşede bir tane büyük suluğumuz var. Hayvanları hiçbir zaman susuz bırakamayız. Ama kümes içerisine bazen insanların yaptığı şeylerden biri, hani sabitlemeden su koydukları zaman tavuklar bunu dökerler. Ve döktükleri zaman zemine çamur olur. Çamur olursa yine tekrar hastalık olur. Benim kümesimin zemini gördüğünüz gibi kum, toprak, soba artı yani kül karışımı yaklaşık 2 parmak kalınlığında. Pisledikleri zaman dahi içerisine gömülüyor ve yaklaşık 3 ay ya da 6 ayda bir durumuna göre bu toprağı değiştiriyorum. Bu toprak hayvanların sıkılmasını engelliyor.
Yemi dağıttığınız zaman akşama kadar o yemleri bulup yine bir tarlada geziyormuş gibi hissederek bu yemleri yiyor. Tekrar içerisinde tüneklerimiz var. Bu tüneklerimiz arkadaşlar, tavuklar doğal hayatta ağaçlarda uyuduğu için tüneklerinizi biraz kavisli ya da yuvarlak olarak seçin. Ben birini kısa, diğerini de yuvarlak seçtim. Bu onların en sevdiği tüneme şeklidir. Ne çok büyük olmalı ne de çok ince olmalı. Ayaklarını tamamen kavramalı. Gördüğünüz gibi benim iki tane tüneğim var. İki tüneğim de gayet sağlam. Bir kümeste olmazsa olmaz folluk olacak. Bu olmadan olmaz. Bu folluğu ben şöyle göstereyim. 3 katlı olarak çaktım. Gördüğünüz gibi kendim emek vererek yaptım ve hayvanlarım buna bayılıyorlar. Diğer kümesimin hayvanları dahi gizlice buraya gelip yumurtlamaya çalışıyorlar. Bu kümesimin içine yine soba külü ve kalın talaşla koyuyorum. Böylelikle yumurtalar bir problem olmuyor. Kırılma olmuyor. Hiçbir problem yaşamıyorum. Folluk gerçekten çok önemli bir faktör. Folluğunuz bu şekilde olmalı arkadaşlar. Görmeniz için ben bir yatay hemen çekeyim. Şu şekilde ön dizaynı bu şekilde folluğunuzu da oluşturabilirsiniz. Hayvanları eğer mutluysa, hani gurk olmuyor diye videolar da görüyorum. Abi mutlu hayvan hem her gün yumurtlar hem de rahatlıkla gurk olur. Kümesimin çatısı çinko. Su direkt aşağı iniyor ve kümesime hiçbir şekilde su girmiyor. Bu kümesimin yapısı bu. Bir şehir içerisinde olması gereken kümes bu. Hem hayvanlarınızda aklınız kalmaz hem de hayvanlarınız sıkılmaz. Bu kümesim yaklaşık 2 metre eninde, 1,5 metrede genişliğe sahip. Diğer kümeslerimi anlatacağım. Onlar biraz daha ufak ama içerisindeki sistem tamamen aynı. Şöyle detaylı olarak çekiyorum ki siz de bu şekilde kümes oluşturabilirsiniz. Bu kümeste hayvanlar dışarıyı aramayacak ve daha mutlu olacaklar. Bundan emin olabilirsiniz.
Bu da diğer kümesim. İçerisinde gurk civcivlerimizin olan İsveç tavuğun horozunu mecburen ayırdık tabii ki. Diğer bölmede benim dayımın bana hediye ettiği İstanbul horozu var. İsveç horozunun yanında da onun eşi İstanbul tavuğu var. Ayırıyorum, horozu tek büyütüyorum çünkü gelişim aşamasında İstanbul horozları yani Hint horozları asi olmaları lazım biraz. O yüzden ezik büyümemesi için tek başına büyütüyorum onu. Bu kümesimi de ikiye bölmüşüm. Bu yüzden eğer geliştikleri zaman ortadaki şeridi kaldırdığım zaman bir problem olmayacak. Şu an o kümesimiz de kilitli gördüğünüz gibi, onu da açacağım. Evet, gördüğünüz gibi biraz küçük olmasına rağmen bu kümeslerimizin içerisinde yemlikleri bu şekilde yaptım. Neden? İçine yem koyduğum zaman taşırıp dağıtmıyorlar. Mecburen orada yem duruyor ve bitirmek zorundalar. İçine yine sabitleyici suluğunuzu her zaman koymak zorundasınız. Ve unutmayın, suluklarınızı her zaman değiştirin. Burada da bir tane folluğumuz var bu tavuğumuz için. Bu tavuğumuz da yumurtlamaya başladı. Yaklaşık 8 tane yumurta aldım şu ana kadar. Zeminindeki toprak yine aynı. Gördüğünüz gibi tünek dalları yine yuvarlak ve bir ağaç dalı. Burada da bir normal çıtaya benzer bir dal var. Bu kümesimizin yapısı da bu. Diğer kümesimizi açacağım. Civcivlerimizin olduğu. Bir horozumuzu serbest bırakalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu kümesimizde de gurk tavuk, İsveç gurk tavuğumuzun civcivleriyle olan bir kümesimiz. Civcivlerimiz maşallah hiçbir kayıp yaşamadan 1,5 ayı tamamladılar bugün. İçerilerinde dökmemeleri için tekrar bir suluk var kümesimizin. Zemini yine aynı yapıda. Ayaklarının altı temiz olması için, hastalık kapmaması için kuru bir zemin, toprak, kum ve kireç ve ayrıyeten dediğim gibi soba külü. İçerisinde bir yemliğimiz ve yine bir tüneğimiz var. Bu kümesimizin yapısı da bu. Demek istediğim arkadaşlar, şehir merkezinde yaşıyorsanız ve müstakil bir eviniz varsa, hayvan beslemeyi çok istiyorsanız kümeslerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. İçerisinin dizaynı bu şekilde olursa siz çalışırken aklınız tavuklarınızda kalmaz. Onlar da emin olun ki mutludur. Ve unutmayın, bunu bir yerde okudum ve yaşıyorum ben. Biz de, yani şu şekilde yazıyordu. Mutlu tavuk her gün yumurtlar. Emin olun arkadaşlar, gerçekten mutlu tavuk her gün yumurtluyor. Benim tavuklarım her gün yumurtluyor. Bu şekilde kümeslerinizi oluşturun ve verim alacaksınız, emin olun. Böyle kümeslerde eğer tavuk huzurluysa direkt gurk olur. Bilginiz olsun.
Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi yararlı videolar istiyorsanız yorum kısmına yazın. Videonun sonunda sağ üst köşede abone ol butonu çıkacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sol üst köşede ve alt köşede de yine yararlı videoların linklerini yayınlayacağım. Onlara da tıklayarak yine bilgi sahibi olabilirsiniz. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Ha bu arada unutmadan arkadaşlar, kümesimin dışına şu şekilde hem yeşillik koyabileceğim hem de toprak yine koyduğum bir bölme var. Burada da dışarıya saldığım zaman hayvanlar rahatlıkla içine girip eşelenebiliyorlar. Özellikle civcivler için çok iyi oluyor bu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkese iyi günler.